Baro Başkanı Muzaffer Mavuk, tutuklama bir tedbirdir. Tutuklama en son tedbir olarak düşünülmelidir. Bunu serbest bıraktığınızda insanlar yargılama sırasında infaz edilmiş olur. Halkımızın bir af geldi gibi yorumlaması doğru değildir. Bu insanlar hakları sözleşme ve ülkemizdeki ceza muhakemeleri kanunundaki maddelerin uygulanması, hakim ve savcılar buna uymak zorunda, yani afla hiçbir ilgisi yok. Tahliye olanların devam eden davaları devam edecek. Dava sonunda hüküm giydiklerine, tekrar kalan cezalarını çekmeye başlayacaklar. Bu kesinlikle af değildir. Ülkemizdeki yargılamanın kötülüğünü gösterir. Bir ceza davası beş yılda on yılda bitmiyorsa bu bizim yargılamanın eksik ve hatalarını, geciken adaletin adalet olmadığını gösteriyor. Bir dosya Yargıtay'a gittiğinde iki yıl, üç yıl, dört yıl gelmiyorsa, iki defa Yargıtay'a gidip geliyorsa zaten bunun on yıldan önce bitmesi mümkün değil. Bu nedenle yargılamadaki yapılanmayı değiştirmek gerekir diyerek şöyle devam etti.
Şu bir gerçek ki ülkemizle Almanya'nın nüfusu aynı. Çok yakın bir nüfusu var. Oradaki e, hakim savcı sayısı otuz bin üzerinde. Türkiye'deki hakim savcı sayısı on üç bin civarında. Şimdi bu kadar fark varken yargılamanın da çok süratli olmasını beklemek mümkün değil. O yargılamanın hızlandırılması için gereken şartlar müsait değil. Gerekli hakim e, sayısı yeterli değil. Yargıtay'da da gerekli hakim sayısı yeterli değil. Normal mahkemelerde de bu nedenle yargılamaların uzaması, tutukluların ömür boyu sekiz sene, on sene, on beş sene tutuklu kal- kalmasını gerektirmez. Bu bizi e, canımızı yakmıştır. İşte beş kişiyi öldüren, on kişiye, yirmi kişiyi öldüren, e, işte e, boğarak öldüren, e, şu anda özellikle dikkat çeken işte Hizbullahçı, işte şu çıktı, bu çıktı, süresi doldu gibilerinden bu af değil, çıkma değil, yargılama devam edecektir.